Bu yeşil kahve. Yeşil kahve, kahve olarak içilmesi değil, damıtılarak ekstraktının çıkarılması önemli. Ye, kahve iç, kahve, yeşil kahve. Bir anlamı yok. Yeşil kahve içtiğinizde birleşimindeki etken maddeler bozulur, etkisi sıfıra düşer. Bunun birleşiminde bir etken madde buldu. Avustralyalı, Amerika'da yaşayan Erich Richard Kandel. Adamın yapmış olduğu buluş Nobel ödülü kazandırdı ona. 2000 yılında tıp Nobel ödülü aldı. Erich Richard Kandel. Bulduğu buluş nedir? Erich Richard Kandel'ın yapmış olduğu buluş, beyinde bir enzim buldu. Beyin kaynaklı nörotropik faktör. Yani bir gen. Ne yapıyor bu? Adeta çiftçi gibi. Çiftçi nasıl tarlasına buğday serpiyor? Bu da beyne yeni yeni hücreler ekiyor. Ekiyor, büyütüyor, çoğaltıyor. Onları internet şebekesi gibi birbiriyle bağlantı sağlamasını sağlıyor. Yani palamut ektin, yanına bir palamut palamut meşe ağacı birbiriyle böyle <laughs> bir ağ kuruyor. Beyin kaynaklı nörotropik faktör diye bir buluş yaptı bu. Erich Richard Kandel beyinde böyle bir protein buldu. Protein de diyebiliriz, gen buldu. Dünya çapında bir buluş. Beynin fonksiyonlarını nasıl artırabiliriz diye adam çalışıyor ve yeşil kahvenin birleşimindeki etken maddelerin beynin fonksiyonlarını %143 artırıyor. Yani 2,5, bir ise beyninizin fonksiyonu 2,5 oluyor. 2,5. Yani çift beyinli gibi oluyorsunuz. Evet. Kafe Arabicum. Nobel ödüllü bir ürün ürettik. Alfa lipoik asit. Ha, bunu onayını aldık. Anlatabiliriz. Yakında sulforafan alınca onu da anlatacağız. Bu alpha gpc. Alpha gpc bu içindeki etken maddelerden birisi alfa GPC'nin alfa gliseril fosforil konen denen bir madde içerir bu. Alfa gliseril fosforil konen. Bunu bulan kişi de Otto Loewi. 1936 yılında ne yaptı bu Otto Loewi? O da tıp Nobel ödülü aldı. Adam araştırma yapıyor.
Kafayı iyice vermiş. Deneyler yapıyor, yapıyor. Bir türlü sonuca ulaşamıyor. Yatıyor, uyuyor. Formül geliyor, adama ilham geliyor. Gavur da olsa, Müslüman da olsa fark etmez. Allah çalışana verir. Hemen formül geliyor kafasına, hemen kalkıyor. Yapmaya çalışıyor, unutuyor. Yapamıyor. Çok üzülüyor. Formülü bulamadım, yapamadım diye. Bir gün sonra yatınca tekrar aynı rüya görüyor. Hemen kalkıyor, yazıyor, çiziyor. Gidiyor laboratuvarda deniyor. Alfa gliseril fosforil kolin. Bunu bulmuştur. Evet, alfa gliseril fosforil kolin ne işe yarıyor? Bir, beyinde asetilkolin var. Yani <laughs> o şimdi uzayda dolaşan dronlar gibi. Bilinçaltına haber taşıyor, kayıt ediyor, bütün bilgileri gönderiyor beyin altı, şu bilinçaltına, kayıt merkezine. Bir, iki, herhangi bir sorunla karşılaştığında oradaki bilgileri alıyor, şuur, bilinç üstüne getiriyor, taşıyor. Asetilkolin. Saniyede milyonlarca bu nörotransmitter bilgi taşıyor. Hücrelere komut gönderiyor vesaire. Çok fonksiyonel bir asetilkolin. Ve kolinin ham maddesi alpha gpc. Kolin sinir hücrelerinin etrafında bozulan miyelin tabakasını tamir ediyor ve sinir hücrelerinin etrafındaki membranı, hücre zarını tamir ediyor. Böylece Alzheimer, Parkinson, multiple skleroz, Huntington vesaire bunları önlüyor. Bu da tıp Nobel ödülü. Yani bir tıp Nobel ödülü daha var. Bu alpha GPC'nin içerisinde. O da Profesör Doktor Rita Levi Montalcini. 103 yaşında öldü kadın. Diyor ki 103 yaşında ölmeden <laughs> önce diyor ki beynim 20 yaşındakinden daha iyi çalışıyor diyor. Luteanin denen bir madde buluyor. Onunla. O da beyinde bir gen, enzim buldu. Bu da nedir? Nerve growth factor. Bu buluşundan dolayı tıp Nobel ödülü aldı. 1986. Yani doktorlar, profesörler beyinde yapmış olduğu, beyinle ilgili yapmış oldukları çalışmalarda Nobel ödülü alıyorlar. Biz de bazı nörologlar, psikologlar falan filan beyinle ilgili uzmanlar ne diyor?
Sinir hücreleri beyinde değişmez, dönüşmez, gelişmez. Hoppala. Adam Nobel ödülü aldı ya. Bir tane Nobel ödülü yok. Kaç tane Nobel ödülü var? Bu beyinle ilgili çalışma, beyindeki hücrelerin değişebileceği, dönüşebileceği, gelişebileceğini belgelediler. Nobel ödülü aldılar. Adam nörolog, bu işin uzmanı. Beyindeki sinir hücreleri gelişmez, değişmez, dönüşmez diyor. Ölür. Böyle bir profesör olur mu ya? Böyle bir profesör var mı? <laughs> Vatandaşa demiş ki Alzheimer hastası babası beyindeki hücreleri gitti. Değişmez, dönüşmez, gelişmez, iyileşmez demiş. Hı, gitti, bitti. Ya böyle doktor olur mu? Allah'ını seversen. <laughs> Böyle doktorluk, profesörlük olur mu? Elin adamı bununla ilgili çalışma yapıyor. Hastayı tedavi ediyor, Nobel ödülü alıyor. Senin adamın dünyadan uzak, kendi aleminde 1000 yıllık eski bilgileri konuşuyor. 1000 yıldan da eski bilgileri konuşuyor. Çok komik bir ülkedeyiz. Ha, Avrupa'da, Amerika'da eğitim gören profesörler, doktorlar her şeye açık. Türkiye'de eğitim görenler her şeye kapalı. Neden? Ezberci eğitim sistemi. Burada bizim bir sekreter hanım vardı. Orta Doğu Teknik'te kimya okumuş. Burada sekreterlik yapıyor. Dedim ki ya, Kandida'yı anlatıyordum. Etil, metil, işte toksik madde üretir kandida. Etan, metan, bütan gibi zehirli gazlar, etil alkol, metil alkol, zehirli alkoller vesaire. Bana diyor ki hocam etan, metan, bütan gibi gazlar nedir dedim, nasıl bir şeydir? Ya sen nasıl okudun kimya? Nasıl mezun oldun ODTÜ'den? Nasıl mezun oldun bu okuldan dedim sen. Hiçbir şey bilmiyorum. Ezberledim, imtihandan imtihana geçtim sınıflara. Ya sen mühendis olsan ne olacak? Mühendis olsan ne olacak? ODTÜ'yü bitirmiş. Ezberlemiş, ezberlemiş, imtihandan imtihana sınıf geçmiş. Sınıf geçmek için tövbe estağfurullah, tövbe tövbe. Bu ülke nasıl kalkınacak? Böyle ezberci sistemi değişmesi lazım. Değişmesi lazım. Düşünen, araştıran, geliştiren, değiştiren, dönüştüren kafaları değiştirmek lazım. At gözlüğü takmış bazıları şıkıdık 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 gidiyoruz. Avrupa'da eğitim gören, Avrupa'da, Amerika'da eğitim gören Türk öğrenciler oralarda doçent oluyor, profesör oluyor falan oluyor filan oluyor. Oradaki birçok kurumun yöneticisi oluyorlar. Kafaları canavar gibi çalışıyor. Türk'ün kafası çalışmadığı bir şey yok. Her yerde, her kurumda. Hatta Çernobil'de atom reaktörü sızıntı olduğu zaman 1986'da Amerika'dan bir uzman geldi, gelen Türk. <laughs> Yani bizde canavar gibi insan var. Yeter ki yetiştirmesini bilelim. Türkiye'deki ezberci eğitim sistemini değiştirmek lazım. Araştırmacı bir eğitim sistemi getirmek lazım.
Ya, mesela bu İHA, SİHA, Akıncı bunları üreten vatandaş Bayraktar dünya çapında buluş yaptı, geliştirdi, değiştirdi, dönüştürdü. Neden? Adam açık kafa. Çalışıyor. Bize bu tür insanlar lazım. Ezberci insan değil. Beyin konusunda dünya çapında adam beyin hücreleri gelişmez, değişmez, dönüşmez. Parkinson hastası, Alzheimer hastası, multiple skleroz, ALS bunlar tedavi edilemez diyor. Her türlü rahatsızlık tedavi edilebilir. Her türlü.